Veliaht Prensi Şeyh Muhammed Bin Zayed El Nahyan'ın davetine icabetle biraz sonra geniş bir heyetle Abu Dhabi'ye hareket edeceğiz. Birleşik Arap Emirlikleri'ni son olarak başbakan olduğum dönemde iki bin on üç yılında ziyaret etmiştim. Veliaht Prens Şeyh Muhammed Bin Zayed'in Kasım ayında Ankara'daki temaslarıyla birlikte ilişkilerimizde yeni bir dönemi başlattık. Aralık ayında Dışişleri Bakanımız, Ocak ayında Meclis Başkanımız emirlikleri ziyaret ettiler. Bu ziyaretimle yakaladığımız ivmeyi geliştirmeyi, ilişkilerimizin yeniden hak ettiği seviyeye ulaşması için gerekli adımları atmayı hedefliyoruz. Kuruluşunun ellinci yılını idrak eden Birleşik Arap Emirlikleri ile dostluğumuzun ve kardeşliğimizin yeni elli yılına şekil verecek adımları ziyaretim sırasında beraberce atacağız. Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin diyalog ve işbirliği tüm bölgemizin barış ve istikrarı bakımından önem taşıyor. Körfez bölgesindeki tüm kardeş ülkelerin güvenliğini ve istikrarını kendimizinkinden ayrı görmüyoruz. Geçtiğimiz ay Abu Dhabi'ye yönelik olarak gerçekleştirilen saldırıları güçlü şekilde kınadık. Terörün her türlüsüne karşı olduğumuzu ve özellikle bölgemizdeki ülkelerin teröre karşı işbirliğinin önemini her fırsatta vurguluyoruz. Bugün ve yarın gerçekleştireceğimiz temaslarda ikili ilişkilerimizin yanı sıra bölgesel ve uluslararası gelişmeleri de ayrıntılı şekilde ele alacağız. Kıymetli arkadaşlar, yaklaşık beş buçuk milyar doları ihracatımız olmak üzere sekiz milyar dolara ulaşan ticaret hacmimizle Birleşik Arap Emirlikleri önde gelen ticaret ortaklarımız arasında yer alıyor. Türk müteahhitlik firmaları Birleşik Arap Emirlikleri'nde bugüne kadar değeri on üç milyar doları bulan yüz kırk bir proje üstlenmiştir. Bu rakamlarla Birleşik Arap Emirlikleri yurt dışı müteahhitlik sektörümüzün en büyük onuncu pazarı konumundadır. Birleşik Arap Emirlikleri de Türkiye'deki dinamik yatırım ortamına önemli katkılarda bulunuyor. İki ülke ekonomisinin birbirini tamamlayıcı yapısı esasen mevcut rakamların çok daha ötesinde bir potansiyele işaret ediyor.
Ziyaretimizin amacı bu potansiyeli hızlıca hayata geçirmektir. Gerek gerçekleştireceğimiz görüşmeler, gerek imzalayacağımız anlaşmalarla inşallah bu yönde önemli mesafe alacağımıza inanıyorum. Bu maksatla emirliklerdeki önde gelen yatırımcılarla da bir araya geleceğim. Yüksek teknoloji, girişim sermayesi ve start-up firmaları bağlamında ortaklıklar tesis edilmesi, geleceğe dönük işbirliği imkanları bakımından özellikle öne çıkıyor. Ziyaretimiz vesilesiyle taşımacılıktan ileri teknolojilere, savunma sanayinden sağlık, tarım, kültür ve eğitime kadar çok sayıda alanda ilişkilerimizde ilerleme sağlayacak adımların atılmasını da hedefliyoruz. Bildiğiniz üzere Dubai salgın şartlarına rağmen Expo'ya başarıyla ev sahipliği yapıyor. Bu vesileyle Dünya Fuarı'nda Türkiye Milli Günü olarak belirlenmiş olan on beş Şubat'ta sergi alanımızı da ziyaret edeceğim. Bu düşüncelerle ziyaretimiz ve temaslarımızın şimdiden hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Teşekkür ediyorum ve söz sizin. Buyurun.
Efendim, Anadolu Ajansı'ndan Kaan Bozdoğan. Covid on dokuz sürecinden sonra ilk e, ziyaretinizi gerçekleştireceksiniz. Sizinle aynı dönemde eşiniz Emine Hanım da e, bu virüse yakalanmıştı. Sağlık durumuna ilişkin, Emine Hanım'ın sağlık durumuna ilişkin e, bilgi alabilir miyiz? Bu ziyarette size eşlik edecek mi?
Eşim bu ziyarette benimle beraber olamayacak. Çünkü o henüz pozitif. Hamdolsun biz negatif olduk. Ve şu anda eşim tedavisine devam ediyor. Ama hamdolsun hafif bir şekilde süreci devam ettiriyor. Dualarımızla inşallah o da kısa zamanda bu süreci atlatacaktır.
Habertürk Televizyonu Uzay Kesmen. Efendim, K D V indirim uygulaması bugün itibariyle başladı. Ancak cumartesi günü K D V'nin yüzde sekizden yüzde bire indirilmesi sonrası hafta sonu bazı marketlerin fiyat artışı yaptığı yönünde bilgiler, duyumlar geliyor. E, bunu yapan firmalarla ilgili e, ne mesaj vermek istersiniz? Ayrıca e, bu fiyat artışlarıyla mücadele nasıl yapılacak?
Değerli arkadaşlar, bu konuyla ilgili gerek Hazine ve Maliye Bakanım, gerek Ticaret Bakanım açıklamalarını yaptılar. Ve kurduğumuz denetim ekipleriyle beraber bizim attığımız bu adımlara karşı ters adımlar atanlara yönelik şiddetli cezai müeyyideleri uygulayacağız. Çünkü vatandaşımızı ezmeye, vatandaşımıza yönelik bu tür maalesef arzu edilmeyen süreci işletenlere karşı müeyyidelerimiz ağır olacaktır. Bu konuda gerek Hazine Maliye, gerek Ticaret Bakanlığımız tüm müfettiş ekipleriyle buraların kontrolünü, denetimini sürdüreceklerdir.
Azərbaycan İctimai Televizyonu, Ramin Hüseynov. Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye, Ukrayna ve Rusya arasında gerilimi azaltmak için adımlar atmaktadır ve bu adımlar her iki ülke liderleri tarafından memnuniyetle karşılanmaktadır. Putin'in Türkiye ziyareti zamanı bu üçlü format görüşülecek mi ve ülkeler ayrı ayrılıkta bu üçlü formatı nasıl değerlendirirler?
Değerli arkadaşlar, tabii biz sadece Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye arasındaki ilişkileri değil, bir de bölgedeki gelişmeler ki bunlar içerisinde tabii en önemlisi şu anda Rusya-Ukrayna arasındaki gelişmelerdir. Bunları da masaya yatırıp bunları da görüşeceğiz ve bu konularda da ne gibi adımlar atabiliriz? Bunun üzerinde de ısrarla duracağız. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.